Bugün İş Dünyasından bölümünde biraz araç kiralamayı konuşacağız. Otomotiv sektörü ana konumuz. Sorularınız varsa bekliyoruz. Stüdyomuzda iki değerli konuğumuz var. Bugün Nur Hidayetoğlu bizimle birlikte. Hertz Türkiye'nin genel müdürü kendisi ve Türkay Oktay da stüdyomuzda. TOKKDER'in yani Tüm Oto Kiralama Kuruluşları Derneği'nin yönetim kurulu başkanı ve LeasePlan'in de genel müdürü. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Şimdi o kadar çok şey değişti ki yılbaşından bu yana piyasalar açısından kur çok hareketliydi. Hem Euro'da hem dolarda rekorlar gördüğümüz bir dönemi geride bırakıyoruz aslında. Burada Euro zamlandı, yani Euro yükseldi, dolar yükseldi. Araç kiralama ne kadar zamlandı? Bunu merak ediyoruz. Nur Hanım, sizinle başlayalım. Hangi kura bakıyorsunuz orada? Dolara mı, Euro'ya mı? Ne kadar arttı fiyatlar?
Şimdi bizim maliyet yapımızda temel girdi otomobilin kendisi ve ithal edilen bir ürün. Dolayısıyla kurlardaki artış bizim maliyet yapımıza doğrudan etki eden bir faktör kaçınılmaz olarak. Dolar üzerinden ithal edilen veya euro üzerinden ithal edilen markalar kendi içinde ayrılıyor. Biz aracın TL giriş maliyeti üzerinden kısa dönem kiralamaları için konuşuyorum. Farklı bir strateji belirliyoruz. Uzun dönem kiralamada ise tekliflendirmeler döviz cinsinden olduğunda farklı bir hesaplama kullanıyoruz. Yalnız burada kaçınılmaz olan özellikle kısa dönem kiralama için konuşursak araç fiyatlarındaki ve dolayısıyla faizlerdeki de artışın tüketiciye maalesef zam olarak yansıyacağı yönünde.
Yani bu Eylül ayıyla birlikte mi bunu daha net hissediyoruz? Çünkü hani otomotivcilerle konuştuğumuzda onlar da diyorlar ki hani şimdiye kadar maliyetlerin bir kısmını biz karşıladık ama Eylül'de kaçınılmaz bir zam olacak demişlerdi. O zamları da gördük zaten.
Doğru, biz kısa dönem tarafında özellikle bir süredir frenliyoruz. Maliyet artışlarını tüketiciye yansıtmamak için uzun bir süredir aslında kendi içimizde frenlediğimiz bir dönem yaşadık. Ama Eylül ayı ile birlikte artık kaçınılmaz olan zamları uygulamak zorunda kalacağız.
Ne kadar mesela aşağı yukarı %10, 15, %15-20'ler.
%15-20'ler civarında artış beklemek lazım. Evet, evet.
Araç kiralamada ciddi yüksek oranlar tabii.
Doğru, çünkü TL olarak fiyatlanan bir piyasa kısa dönem kiralama. Kurlardaki artışın da tabii etkisini biz fiyatlama tarafında yansıtmak zorunda kalacağız sektör olarak.
Ne dersiniz Türkay Bey?
Evet, işin tabii ki iki boyutu var. Bir tanesi Nur'un da bahsettiği gibi kısa dönem, yani günlükten işte aylığa kadar olan ve genellikle Türk lirasının ağırlıklı olarak döviz birimi olarak seçildiği kiralama. Buradaki maliyet artışı kur artışlarına paralel oluyor maalesef.
İkinci boyutu uzun dönem kiralama, filo kiralama, operasyonel kiralama, birçok isimle adlandırabiliyoruz. Buradaki park çok daha büyük, yani burada yaklaşık 6. ayın sonundaki vardığımız rakam sektör olarak 250 bin araç.
250 bin araç
Evet, buradaki kiralamaların %80'i euro cinsinden. Dolayısıyla kur artışının birinci etkisi sektöre euro kiralama yapıldığı için, euro kiralama tercih edildiği için müşterilerimiz tarafından ödenen kira bedellerinin Türk lirası karşılığı otomatikman kurlar kadar arttı.
arttı. Çünkü Ocak ayında, yani yıla başlarken 2.60'ları görmüştük Euro'da.
Evet, evet,
Ama işte Ağustos'ta tarihi rekoru gördük. 3,5'a dayandığını gördük.
evet.
Geçen gün yeniden o seviyelere yaklaşıldı.
Evet, dolayısıyla hani sırf bu bahsettiğiniz kur artışı %30'ların üzerinde yılbaşına göre maalesef müşterilerimiz %30 daha fazla kira ödemek durumundalar. İkinci etkisi de tabii ki kurla beraber faizler de artıyor. Faiz de bizim uzun dönem kiralamanın içindeki önemli maliyetlerimizden bir tanesi. Bu da kira fiyatlarına yavaş yavaş yansımaya başladı. Kurun böyle iki tane etkisi var filo kiralama etkisi.
İki yönlü olumsuz bir yansıma, yani tüketici açısından, araç kiralayan açısından böyle olumsuz bir durum.
Evet.
Burada tabii uzun vadeli anlaşmaların yapıldığı durumlarda herhalde bir revizyon olmuyor değil mi? Tekrar gözden geçiriyor musunuz yapılan anlaşmaları kur bu kadar yükseldiği için?
Olmuyor çünkü bizim anlaşmamız başından sonuna kadar sabit kira üzerine. Bütün biz hesaplamalarımızı, maliyetlerimizi, bununla ilgili kullandığımız kredileri de biz aynı şekilde bankalarla sabit kur üzerinden değil, değişken kur ve sabit faiz üzerinden yapıyoruz. Dolayısıyla maalesef hani kur artışları müşterilerimizden daha fazla aslında bizi kiralama şirketlerini de etkiliyor. Biraz tabii müşterilere genelde verdiğimiz tavsiye, Türkiye'nin geçmişine baktığımız zaman biz ne kadar onları Türk lirası kiralama yapmaya teşvik etsek de yönlendirsek de tercihleri onların tercihleri ve %80 oranında bu tercihi euro olarak kullanmayı yaptılar. Dolayısıyla o alınan riskin karşılığı belki kısa dönemde bir maliyet artışı olarak yansıyor ama onlar da hep biliyorlar ki uzun dönemde aslında kurdaki bu dalgalanma maliyet olarak onlara belki kısa dönemde bir takım etkiler, olumsuz etkiler yaratsa da uzun dönemde ortalama baktığınız zaman aslında Türk lirası ile başa baş, belki Türk lirasından biraz daha ucuz bir maliyet uzun dönemli kontratlarda günün sonunda oluşabiliyor.
Burada otomotiv satışları çok güçlü gitti. Yılbaşından beri baktığımızda işte ilk 8 ayda %47'lik bir artış var. Sadece Ağustos ayında %37'lik bir artış var. İnanılmaz rakamlar. Yani Türkiye'de pek çok gösterge kötüye giderken işte büyümeye başlıyor, enflasyon artıyor. Bir konut satışları, bir de otomotiv satışları inanılmaz parlak bir performans gösterdi. Burada siz araç kiralama tarafında aslında hem birinci elden etkileniyorsunuz hem ikinci el tarafını da etkiliyorsunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Neden bu kadar güçlü gitti?
Biz şimdi otomotiv tarafının hem alıcısı hem de satıcısı aslında konumundayız. Dolayısıyla hem sıfır araç satışlarında hem de ikinci eldeki değişimleri çok yakından izliyoruz. Özellikle yakın zamandaki sıfır araç satışlarındaki artış tabii kur nedeniyle ilerleyen dönemde bizi bekleyen fiyat artışlarından etkilenmemek.
Talep biraz öne çekilmiş oldu.
Tabii öne çekildi çünkü kur artışları her ay araç satış fiyatlarına zam olarak yansıdı ve yansımaya da devam edecek. Dolayısıyla araç satın alma planı projesi olan tüketiciler de mümkün olduğu kadar bu kararlarını öne çektiler.
Kurlar daha fazla artmadan otomobil alacaksa öne çekti onu.
Daha fazla araçlar evet daha pahalı hale gelmeden erkene çekmeyi tercih ettiler. Benzer bir artış %43 olmasa da %21 seviyelerinde ikinci el piyasasında da aslında var. %21 de aslında büyük bir oran ikinci el satışları için. Paralel bir zaten artış ikinci el piyasasında da devam edecek diye öngörüyoruz.
Hı hı. Siz ne dersiniz Türkay Bey?
Şimdi tabii bu sene çok iyi bir sene otomobil satışları açısından. Otomobilciler çok memnun. Nur'un belirttiği gibi biraz erkene çekilmiş bir talep söz konusu. Kurun otomobil fiyatlarına yansımasını beklemeden tüketiciler alıma geçmiş gözüküyorlar. Dolayısıyla geçen yılın aynı dönemine göre ciddi %40'ın üzerlerinde daha iyi bir performans var. Burada biraz tabii daha makro bakarsak aslında Türkiye'deki otomobil sahipliği hala çok yukarı seviyelerde değil. Yani bununla ilgili en önemli kullanılan makro kriter 1000 kişi başına düşen araç sayısı. Türkiye'de şu anda bu rakam 180'lerde. Avrupa'ya bakalım, bu rakam 500'ün üzerinde. Amerika'ya bakalım, bu rakam 790. Dolayısıyla Türkiye'de aslında araç sahipliği çok da yüksek değil. O yüzden belki bu yıl çok iyi gitmekle beraber sanki otomobil piyasasında artık bizim, tabii ki ekonominin etkisi var burada, satın alma gücünün tabii ki etkisi var ama böyle 850, 900 bin, 1 milyonlu rakamlar çok da sürpriz olmamalı bundan sonra. Çünkü Türkiye'de gerçekten araç sahipliği düşük.
Potansiyel var hala.
Bir de şunu söylemek istiyorum bununla ilgili. Türkiye'de bir de araç sahipliği düşük. Bir veri daha var elimizde. O da araç parkımız çok yaşlı aslında. Yani ortalama Türkiye'nin araç parkının yaş ortalaması 12. Gene gelişmiş ülkelerde bu rakamlar 7-8 civarında. Dolayısıyla Türkiye'de biz araçları tabii ki satın alma gücünden dolayı çok daha uzun süreler kullanıyoruz. Uzun süreler kullanmamızın aslında ekonomiye çok da fazla bir katkısı yok. Çevreye ciddi zararları var. Güvenlik açısından yarattığı sıkıntılar var. Bu hep hani konuşulan konular ama hani şu tespiti yapalım ki Türkiye'de hani 850 bin, 900 binli satışlar aslında öyle çok süper büyük, anormal patlamış satışlar değil. Bunlar normal satışlar, daha iyi satışlar da olabilir. Neden? Araç parkımız çok yaşlı. Neden? Türkiye'de otomobil sahipliği hala çok düşük.
Burada tabii mesela İstanbul özelinde düşünecek olursak hani ciddi bir trafik sorunuyla karşı karşıya olan insanlar olarak hani daha fazla otomobil gelirse ve sayı artarsa hani ne oluruz onu düşünmek bile istemiyorum. Ama hani Türkiye genelindeki rakamları söyleyerek herhalde siz aktarıyorsunuz değil mi?
Evet, orada belki buna çok güzel bir ekleme yapabiliriz bu noktada. O da şu. Bir taraftan arabalar satılıyor ve bu bizi dediğiniz gibi korkutuyor. Çünkü özellikle işte mega şehirlerde artık hani dayanılmaz boyuta gelen trafik sıkıntımız var. Ama bir taraftan da Türkiye'deki araç parkından çıkış çok az. Son 10 yılda Türkiye'den araç parkından azalma sayısı 790 bin ve bunun %40'ı motosiklet. Dolayısıyla Türkiye'de biz araç parkımızı yaşlandığı için artık kayıttan atmıyoruz. O arabalar bir şekilde hala kullanılmaya devam ediyor. Türkiye'deki motorlu taşıt sayısı artıyor ama arabalarımızın maalesef yaşı bu anlamda gençleşmiyor.
Bunun dönüştürülmesi için peki ne yapılması gerekiyor?
Belki bununla ilgili işte vergileme sistemleri, yaşlı araçları daha fazla vergileme yoluna gidilecek şekilde düzenlemeler yapılabilir. Geçmiş dönemlerde yapılmıştı. Gelişmiş ülkelerde de çok bunun örneklerini görüyoruz. Bir takım hurda teşvikleriyle bu tür araç parklarının artık hurdaya çıkarılması teşvik edilip bunun yerine işte yeni sıfır arabaların kullanılması teşvik edilebilir. Dolayısıyla evet, trafikteki araç sayısı giderek artıyor. Yeni arabalar çok satılıyor ama maalesef hurdaya da araba çıkarmadığımız için eski arabalarda kullanılmaya devam ediyor.
Devam ediyor. Öyle bir sıkıntımız var.
Evet.
Bir 2004'te bir hurda teşviği verilmişti en net hatırladığım.
Evet.
Sonrasında olmuş muydu bilmiyorum ama olmadı.
Olmadı ondan sonra bir daha hurda teşvik.
2004 bayağı bir zaman geçti, bilmiyorum.
Evet.
Öyle bir sektörde konuşuluyor mu? Yeniden öyle bir hurda teşviği olur mu?
Bu sürekli benim bildiğim kadarıyla özellikle Türkiye'deki üreticilerin hükümetle düzenli olarak temas kurdukları, önerdikleri yollardan, yöntemlerden bir tanesi ve genel ekonomiye, çevreye katkısının çok fazla olacağını biliyoruz. Ama şu ana kadar dediğiniz gibi bir sinyal gözükmüyor.
Öyle bir sinyal yok. Aslında araç kiralama birinci elden etkileniyor, ikinci ele etkiliyor dedik ama birinci eli de etkiliyor. Çünkü önce aracı kiralıyorsunuz, bir tanıyorsunuz. Severseniz o arabayı satın alabiliyorsunuz. Bu çerçevede hani birinci ele de doğrudan bir yansıması var değil mi? Son dönemde çünkü birçok firmada işte önce kirala sonra satın al gibi bazı projelerde başlattı.
Evet, şimdi bizim şirketimizde de öyle bir ürün var. Aslında Amerika'da başlamış ve çok yaygın aktif olarak kullanılan satın alma modellerinden biri. Bir araca sahip olma modellerinden biri. Böyle bir seçenek biz de sunabiliyoruz. Burada en önemli nokta tüketicinin hoşuna giden, tercih etmesini sağlayan aracı bizzat ve birkaç gün belki daha da uzun sürelerle test edebilme imkanı. Özellikle satın alma kararında kişilerin yaşadığı en büyük sorunsal güven sorunsalı, ikinci el piyasası için konuşuyorum tabii. O aracı doğru tanıyabilmek aslında karar alma sürecinde en etkili faktör.
Kısa süreli araçları kiralayarak birkaç gün kiralama modeliyle aracı test ederek, gerektiğinde uzun yol yaparak gece gündüz istediği gibi aracı performansını test ederek gerçek satın alma kararını daha rahat verebiliyor tüketiciler.
Bunu ikinci el otomobiller için yapıyorsunuz.
Tabii ikinci el otomobiller için böyle bir seçenek mevcut.
Hı hı. Burada tabii aracı tanımak ve daha sonra satın almak çok güzel bir uygulama. Yani araba satın almayı isteyen insanlar için test etmek ciddi bir avantaj. Burada pek çok kriter var tabii, yani araç kiralarken dikkate alınan. Burada kısa vadeli kiralamalardan söz ediyoruz. Evet. En çok neye bakıyor tüketici? Sizin tespitleriniz. Türkiye ve Avrupa farklılık gösteriyor mu?
Gösteriyor tabii ki. Belki şöyle bir veriyi de paylaşmakta fayda var. Türkiye'de satılan ikinci el parkı, yani ikinci el araç sayısı, yani işlem gören araç sayısı birinci el araç sayısının yaklaşık 6 katı. Yani düşünün ki her satılan bir yeni araca karşılık Türkiye'de 6 tane araç ikinci elde işlem görüyor. Bu normal gelişmiş ülkelerin çok çok üzerinde. Bugün işte hani gelişmiş ülkeler, Avrupa ülkelerine bakarsak İtalya, Fransa, Almanya bu gibi ülkelerde bir tane yeni araca karşılık 3 tane ikinci el araç işlem görüyor. Bizde biraz bu satın alma gücüyle beraber ve bu aracın uzun kullanılmasıyla beraber ve araçların değer kaybının Avrupa kadar olmamasından dolayı ikinci eldeki işlem adedi çok daha fazla. Ve gene bir veri daha paylaşmak durumundayım bu aşamada. O da şu: LPG'li araçlar. Son 10 yılda LPG'li araçların otomobillerden bahsediyorum. Otomobil parkındaki payı %14'lerden %41'lere ulaşmış durumda.
İnanılmaz rakamlar.
Demek ki insanlar ikinci elde çok fazla bir kere işlem görüyor arabalar ve genelde de arabalar LPG takılıyor. Hani bu tespiti yapalım.
Yakıt tasarrufu bizim için önemli.
Evet, buradan hani sorunuzun cevabını da aslında vermiş oluyoruz. Belki hani hem birinci elde hem ikinci elde kullanıcıların birinci tercihi yakıt verimliliği. Çünkü dünyanın en pahalı yakıtını kullanıyoruz.
Değil mi? Çok ciddi bir vergi yükü var benzin üzerinde.
Türkiye'deki yakıt dünyanın en pahalı yakıtı. İnanılmaz bir vergi yükü var. Dolayısıyla insanların birinci önceliği hem sıfır araç satın alırken hem ikinci araç satın alırken yakıt oluyor. Avrupa'da bu böyle değil. Avrupa'da önce onlar fiyata bakıyorlar, arabanın fiyatına bakıyorlar. Gelişmiş ülkelerdeki tercihler bir takım anketlerle sorulduğu zaman tüketicilere oradaki birinci tercih daha fazla fiyat, sonra yakıt tüketimi. Bizde yakıt tüketimi ön sırada. Belki sektör olarak şunları da söylemekte fayda var. Biz evet sıfırda çok araba alıyoruz, ikinci elde çok araba satıyoruz. Şu anda binek otomobillerdeki payımız filo kiralama sektörü olarak %15'lerde. Yani Türkiye'de satılan her 100 sıfır binek otomobilin 15'ini biz sektör olarak alıyoruz. Ama ikinci ele yarattığımız araç arzı çok daha az. Çünkü her yıl 100 bine yakın araç satıyoruz. Hem kısa dönem kiralama hem uzun dönem kiralama. İkinci el pazarının 3 milyon adet olduğunu düşünürsek bizim yarattığımız 100 binlik ikinci el satışları aslında ikinci el büyüklüğü içinde çok da büyük değil.
Çok değil.
Burada yakıt bizim için önemli dedik. Geçen haftalarda Nedim Türkmen'le burada Finans Kafe'de bir yayın yaparken şöyle bir bilgi paylaşmıştım. Motorinin %59'u, benzinin de %67'si vergi. 2000 cc üzerindeki otoda ÖTV %145. Yani inanılmaz bir vergi yükü var ve bu tabii benzinin çok pahalı olmasına yol açıyor. Zaten bir kur hesaplaması var. Yani geçen yıldan beri Brent petrolü baz alıyoruz. Ciddi bir düşüş olmasına rağmen biz bu düşüşten yararlanamadık. Tam tersine zam üstüne zam geldiğini gördük. Geçen gün birçok gazetede de vardı. Biz Dünya Gazetesi'nden görelim. TEB Setelem tarafından 14 ülkede gerçekleştirilen bir araştırmadan söz ediliyor burada. Dünya rekora koşuyor başlığıyla haberi veriyoruz. Zira dünyada otomotiv üretiminin 80 milyon adede ulaşarak yeni bir rekor kırması bekleniyor şeklinde bir not var. Bir de hangi kriterlere önem veriyor tüketici diye alt detaylar var araştırmada. Araştırmaya katılan ülkelerde fiyat otomobil seçiminde bir numaralı belirleyici olarak öne çıkmış. İkinci sırada yakıt tüketimi, üçüncü sırada da güvenlik ve yol tutuşu var. Türkiye'de ise genelde yakıta bakıyorlar. Çünkü burada yakıt tüketimi %58 ile otomobil tercihinde birinci kriter olarak Türkiye'de öne çıkıyor. Tam da sizin söylediğinizle örtüşüyor aslında. Fiyat ve güvenlik ise ikinci ve üçüncü sırada. Biz biraz dünyadan ayrışıyoruz bu çerçevede. LPG'li araç oranının ne kadar arttığını da söylediniz. Bu da önemli göstergelerden bir tanesi olsa gerek.
Çok önemli çünkü çok pahalı bir yakıt kullanıyoruz. Yakıt en önemli değişken giderimiz bizim. Dolayısıyla yakıtı bizim bu hesaplarda dikkate almamız lazım. 10 milyon otomobilin 4.1 milyonu LPG takılmış halde yollarımızda geziyor. Bu da yakıtı tüketicilerin ne kadar önemsediğini ve her tür seçimde en öne koyduklarının herhalde en doğru göstergelerinden bir tanesi. Burada bir de şunu eklemek istiyorum. Özellikle demin sektör olarak bizim ikinci ele yarattığımız araç arzından bahsettik. Bu arzın aslında çok kaliteli bir arz olduğunun altını çizmek istiyorum. Çünkü bizler hem kısa dönem kiralama şirketleri hem filo kiralama şirketleri olarak müşterilerimize kiraladığımız araçlara çok iyi bakıyoruz. Çünkü oradaki iyi bakmak çok önemli. Bu arabaları bir süre sonra geri alıp ikinci elde satmak üzere biz bu planları yapıyoruz. Bir arabayı da ikinci elde iyi satmak istiyorsanız arabayı dönemi boyunca, kiralama dönemi boyunca hep yetkili servislerde bakımlarını düzenli yaptırmanız lazım. Araba oldu ki ufak tefek kazalara karıştı. Bunları da gene yetkili servislerde son derece kaliteli tamir ettirmeniz lazım ki o arabayı sonra ikinci elde satmak isterseniz istediğiniz fiyatlara satabilirsiniz. Dolayısıyla kiralama sektörünün satmaya çalıştığı arabalar son derece iyi bakılmış, zamanında bakımları yapılmış ve iyi tamir edilmiş arabalar. Herhangi bir kazaya karışmışsa ve bütün hikayeleri de belli olan araçlardır. O anlamda da hani burada tüketicilere bu anlamda belki bir mesaj verebiliriz.
Bizim araçlarımızı gönül rahatlığıyla alabilirler. Çünkü hikayesi belli olan son derece kaliteli bakılmış ve tamir edilmiş araçlardır.
Bu vurgu önemli. Bu arada biz konuşurken tam da otomotiv sektörüne ilişkin önemli detaylar ulaştı elimize. ODD, Otomotiv Distribütörleri Derneği ilk 8 ayda Türkiye'nin %42,9 artışla otomobil satışında Avrupa 6.'sı olduğunu duyuruyor. Zaten hani çok güçlü rakamlar var demiştik. Yani bu haliyle Avrupa'da da ilk 5'e değilse de 6. sıraya yerleşmiş bulunuyoruz. Bilmiyorum var mıdır yorumunuz?
Yani güzel gelişmeler tabii, sevindirici gelişmeler. Gönül ister ki bu büyüme hızları devam etsin. Tabii kurdaki artış nedeniyle biz bir miktar yavaşlama bekliyoruz. Ekim-Kasım daha zor geçebilir ama buna rağmen yıl ortalamasında tutturulacak büyüme bence gene de çok iddialı bir büyüme olacak.
Orada 1 milyon sınırı aşılabilir mi gibi bir beklenti vardı. Çok 1 milyona ulaşmayacak herhalde toplam satışlar. Ama geçen yılın üzerinde rekor gelebilir muhtemelen, değil mi?
Ya ilk 8 ayın rakamlarına baktığımız zaman aslında çok rahat 1 milyonu geçmemiz gerekiyordu.
Ama bir yavaşlama bekleniyor.
Bir yavaşlama şu anda da zaten özellikle bu son 20-30 günlük kur hareketinden ve son 50 günde Güneydoğu'da yaşadığımız tatsız olaylardan sonra showroom trafiğinde ciddi bir yavaşlama olduğunu görüyoruz.
Görünüyor.
Aslında yılın en çok iş yapılan dönemine giriyoruz otomobil satışları açısından. Özellikle son çeyrek otomobil satışlarının çok daha yoğun olduğu, çok daha fazla olduğu.
Değil mi? Yıl sonu kampanyaları falan da yapılıyor.
Evet, Kasım Aralık aylarının genelde işte son 10 yılın ortalaması örneğin sırf Aralık ayı için 100 bin. Geçen sene 145 bin adet. Dolayısıyla bu sene rekor olabilirdi ama şimdi önümüzde ciddi bir belirsizlik var. Kurda ciddi bir sıçrama var. Kasım'da bir seçim var. Dolayısıyla tüketici hemen bunu bir aksiyon olarak hemen frene basarak tepkisini gösterdi bu gelişmelere ve şu anda showroom trafiği yavaşlamış gözüküyor. Sizin bahsettiğiniz 900-950 binleri yakalayacak gibi gözüküyor sektör ama rekor çok kolay gözükmüyor.
1 milyon çok kolay değil. Burada tabii sözünü ettiğiniz gibi yani pek çok şey değişti ve pek çok belirsizlik var. Kur artıyor, faiz yükseliyor ve işte seçim belirsizliği var. Dışarıda işte Fed ve Çin nedeniyle, jeopolitik riskler nedeniyle de ciddi politika değişimleri yaşandı. Yani hem içeride hem dışarıda taşlar yerinden oynadı. Burada dünyanın ilk araç kiralama firmalarından biri olarak belki hem içeriği hem dışarıda da faaliyet gösterildiği için o tarafı da değerlendirecek olursanız önünüzü görebiliyor musunuz? 2016 geliyor ve sonbahar biraz da bütçelerin hazırlandığı da bir dönem. Neye göre bütçe yapılacak? Şimdi yeni yıl için nasıl hazırlık yapılacak bu ortamda?
Şimdi bu ortamı yorumlarken uzun dönem filo kiralamayla kısa dönem kiralamanın dünyalarını birbirinden ayırarak aslında okumak lazım. Çünkü maliyet yapıları ve iş modelleri çok farklı. Kurumsal tarafta şu an içinde bulunduğumuz belirsizlik ciddi anlamda bir durgunluk yaşatacak. Bütçeler şimdi daha belirsiz ve daha durgun bir ortama göre dizayn ediliyor.
Kısa dönem kiralamada ise daha farklı bir dünya yaşıyoruz. Geçen yıla göre kısa dönemde %15 ila 20 arası bir büyüme yaşadık biz ilk 8 ayda 2015 yılında. Sevindirici şeyler de oluyor kısa dönem tarafından konuşursak. İç piyasada yerli turistin seyahat trafiğinde ciddi artış var. Ve biz bunun kesilmeden, yavaşlamadan devam edeceğini öngörüyoruz. Bu sene turizm açısından özellikle yabancı turist trafiğine baktığımızda pek mutluluk verici geçmedi, geçmiyor maalesef.
Turizm için de biraz kayıp yıl yorumları yapılıyor açıkçası.
Kayıp yılı, evet, bu yıl artık kayıp bir yıl olarak geçecek. Ama tersine yerli turizm tarafına baktığımız zaman da tam tersine bir trend var. Hava yolu verilerine baktığımız zaman ilk 8 aylık dönem için iç hat trafiğimiz geçen yıla oranla %13 artmış. Demek ki bizim yerli turistimiz daha fazla seyahat ediyor, daha sık seyahat ediyor.
Araç kiralama o noktada kısa vadeli de havalimanından mı başlıyor?
Doğru. Aslında seyahat programının ve mobilitenin bir parçası olarak biz hizmet vermiş oluyoruz bir anlamda. Hava yolunu kullanan kişilerin alana indikleri anda artık yolculuklarını devam etmek için kullandıkları bir araç ve seyahatin bir tamamlayıcısı. Bizi de doğrudan etkiliyor tabii turizmdeki gelişmeler.
Burada tabii yine birkaç detay verecek olursak bu sonbahar önünüzü görebiliyor musunuz ve 2016'ya nasıl hazırlanıyorsunuz? Sizden de bir yorum almak isterim. Ne kadarlık fiyat değişimleri var? Neye göre hesap kitap yapıyorsunuz?
Çok zor bir dönem. Dediğiniz gibi bütçe dönemi. 2 gün sonra sunacağız biz de bütçemizi. Son gelişmelerden sonra önümüzü görmek çok çok zor. Bizim tabii ki en önemli girdilerimizden bir tanesi ekonomik büyüme. Özellikle filo kiralamada müşterilerimiz kurumlar olduğu için ekonomik büyümenin bizim büyümemize etkisi tartışılmaz. Dolayısıyla bunu öngöremiyoruz. Yani ekonomide zaten bir yavaşlama yaşanıyor şu anda. Her ne kadar ikinci çeyrek büyümesi biraz sürpriz yüksek gelse de önümüzdeki dönemdeki o işte %2,5-3'lük büyüme aslında çok yeterli bir büyüme değil Türkiye ekonomisi için. Yatırım iştahının çok azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla hani pazarın geçtiğimiz yıllardaki böyle 15'li 20'li büyümeler yapamayacağını zaten biliyoruz. Bu sene de yapamayacak. Hani %10'un üzerinde belki biraz büyüyecek. Önümüzdeki sene belki bunu da yakalamamız zor olacak. Buna göre tabii ki biz de kendi büyüme planlarımızı geri çektik. Burada ikinci girdimiz kur. Deminden beri konuşuyoruz. Hani kur arabaların fiyatlarını değiştiriyor. Müşterilerimizin kira bedelleri onun üzerinden ödeniyor. Bizim kredilerimiz gene dövizli krediler. Kuru da tahmin etmek çok zor bu ortamda. Hani daha mı yükselecek, daha mı alçalacak?
Dolayısıyla çok hani en zorlandığımız bütçelerden bir tanesi. Bunu da yurt dışıyla paylaştık.
Belki revizyonuna muhtaç olacak değil mi önümüzdeki süreçte? Revize edilmesi gerekecek.
Muhtemelen revize etmek durumunda kalabiliriz. Çünkü seçimden sonra ne olacak bunu gene bilemiyoruz, öngöremiyoruz.
Ki kimse kestiremiyor.
O yüzden ben hatta böyle bir anekdotum da var. Bizim bağlı olduğumuz bölgenin finans direktörüne yazdım. Hani ben 8 yıldır LeasePlan'deyim. En zorlandığımız bütçe bu bütçe oldu diye onunla bir paylaşım yaptım.
Gerçekten zorlu bir dönemden geçiyoruz. Umarız güzel haberler alırız bu sonbaharda Türkiye için ve sektörünüz için de aynı şekilde.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Türkay Oktay, TOKKDER yani Tüm Oto Kiralama Kuruluşları Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı ve LeasePlan'in Genel Müdürü stüdyomuzdaydı. Nur Hidayetoğlu bizimle birlikteydi. Hertz Türkiye'nin Genel Müdürü. Tekrar teşekkür ediyoruz konuklarımıza. Kısacık bir ara, yayınımız piyasalarla devam edecek.
Vakıfbank'ın.